Bu video tamamen benim kişisel zevkime göre yaptığım genel bir karakter sıralaması olacak. Elimden geldiğince çok karaktere değinmeye çalışacağım. Ama bütün karakterler hakkında konuşmam çok zor. Eğer merak ettiğiniz ve benim değinmediğim bir karakter olursa yorumlara yazarsınız. Öncelikle baş piskoposlarla başlamak istiyorum ve eğer konu piskoposlar ise ilk sırayı Geus'a vermemek olmaz. Geus, seride bize tanıtılan ilk baş piskopos ve tanıtmak derken gerçekten tam anlamıyla tanıtmaktan bahsediyorum. Bana göre Geus sadece ReZero'nun değil, genel olarak anime dünyasının en iyi çıkış yapan kötü karakterlerinden biridir. Karakter ilk göründüğü andan itibaren bir tehdit olduğunu iliklerinize kadar hissediyorsunuz. Animenin on beşinci bölümünün rezero tarihinin en iyi bölümlerinden biri sayılmasının en büyük sebebi Geus'tur. Başta yeşil saçları, beyaz teni ve deliliğiyle bir Joker çakması izlenimi verse de karakterin derinliği ortaya çıktıkça bunun aslında son derece orijinal ve iyi yazılmış bir antagonist olduğunu anlıyorsunuz. Kısacası Geus benim için şu ana kadar ReZero'nun en iyi işlenmiş antagonistidir. Regulus ReZero hayranları tarafından genel olarak oldukça seviliyor. Hatta bir dönem nereye baksam Regulus profil fotoğraflı çocuklar görüyordum. Açıkçası bu sevginin nedenini hiçbir zaman tam olarak anlayamadım. Muhtemelen karakterin havalı tasarımı ve aşırı güçlü otoritesi bu popülerliğin temel nedeni. Seven arkadaşlar yorumlarda beni aydınlatırsa gerçekten sevinirim. Benim fikrime gelecek olursak, piskoposlar arasında en sıkıcı bulduğum karakterdir kendisi. Fakat Regulus'un işleniş şekli oldukça hoşuma gidiyor. Animelerde en sevmediğim şeylerden biri kötü karakterlerin kötü olmalarını hep trajik geçmişlerine bağlamaları. Cidden neredeyse her animede var bu durum. Kaliteli yazılanları saymıyorum. Regulus'ta ise böyle bir durum yok. Karaktere boş yere trajik bir arka plan uydurulmamış. Kötü olmasının sebebi başına gelen acılar değil. Regulus zaten en temelinde psikolojik sorunları olan kötü biri ve ben bu işlenişe bayılıyorum. Her kötü karakterle de empati kurmamıza gerek yok abi. Bazen de istedikleri için ya da doğası gereği kötü olsunlar. Her ne kadar Regulus sevdiğim bir karakter olmasa da sırf işlenişini sevdiğimden dolayı buraya koyuyorum. Sirius karakteri birçok noktada Petelgeuse ile aynı özellikleri taşıyor diyebiliriz. Delilik ve aşka olan saplantısı onu tehlikeli kılan unsurlar. Tek fark o cadıya değil, Petelgeuse'a karşı takıntılı bir sevgi besliyor. Öfke otoritesi denince çoğu kişinin aklına kaba kuvvet gelse de yazarımız farklı bir bakış açısıyla yaklaşmış bu karaktere. Onun otoritesi fiziksel güçten ziyade psikolojik temelli bir güç ve ben bunun ReZero'ya çok yakıştığını düşünüyorum. Her ne kadar karakterin gerçek kimliği resmi olarak açıklanmasa da hepimizin bildiği malum karakter olduğu çok açık. Bu durum karaktere olan ilgimi daha da artırarak ileride göreceğimiz karakter arkı için heyecanlanmamı sağlıyor.
Capella, piskoposlar arasında karakter tasarımı olarak Petelgeuse'den sonra en beğendiğim karakterdir. Aynı şekilde bütün piskoposlar arasında en gizemli bulduğum karakterdir kendisi. Şehvet otoritesi nasıl olmalı sorusunun en bariz karşılığı olabilir bu karakter. Onun o şımarık ve dünya umrunda olmayan tavrının arkasında beğenilmeye ve onaylanmaya olan ihtiyacını görebilirsiniz. Bu durum karaktere güzel bir derinlik kazandırıyor. İstediği şekle bürünebilen bir varlığın bu derece beğenilmeye muhtaç olması güzel bir tezat oluşturmuş. Karakterin kraliyet ailesine olan bağlantısı da bende ekstra bir merak unsuru uyandırıyor. Animenin üçüncü sezonunda Capella'nın olduğu bütün sahneleri heyecanla izlediğimi ve ileride bu karakterle yaşanacak olayları deli gibi merak ettiğimi de düşünürsek hak ettiği yer kesinlikle burası. Oburluk günahının taşıyıcıları üç kişiden oluştuğu için normalde hepsini tek tek ele almam lazım ama içlerinden biri hariç diğerleri için söyleyecek çok bir şeyim yok açıkçası. Roy ve Lai gerek tasarımları gerekse güçlerinin bize sunumu açısından oldukça başarılı bulduğum karakterler. Fakat ben onların seride işleniş tarzını pek beğenmiyorum. İstedikleri kişinin hayat tecrübesini alabilen ve onların şekline bürünebilen bir karakter resmen sınırsız potansiyel barındırır. Artı olarak hafıza manipülasyonuna da sahipler. Tappei bu karakterleri her seferinde fazla nerf yemiş şekilde bize sunuyor. Onu da anlıyorum. Bu şekilde yapmasa hikaye gereksiz yere karmaşıklaşır ve güç dengesi bozulur. Ama bu şekilde olunca da karakterler harcanmış hissetmeden edemiyorum. Rui ise diğer ikisinden farklı olarak karakter gelişimi bazında güzel bir yol kat etti. Koca iki arkı onunla geçirdiğimizden de istemsiz bir sempatim oluştu ona karşı. O yüzden erkek kardeşleri buraya koyarken Rui'yi ise buraya alıyorum. Echidna, bütün cadılar arasında karakter tasarımını en beğendiğim karakterdir. Bir cadı nasıl gözükmeli sorusunun cevabı benim için Echidna'dır. Karakter bazında bakarsak da kendisi serideki istisnasız en komplike karakter. Hem komplike yapısı hem de hikayede durduğu gri nokta sebebiyle kendisini oldukça severim. Bu karakter için ne iyi ne de kötü diyebiliyoruz. Amaçlarına dair bir fikrimiz yok. Hikayenin bir sonraki aşamasında hangi hamleyi yapacak kestiremiyoruz. Bütün bunlar teması gizem olan bir seri için vazgeçilmez unsurlar. Kendisi benim bu serideki en sevdiğim karakterler arasındadır. Bütün bunlardan dolayı Echidna'yı rahatlıkla buraya koyarım. Sekhmet karakter tasarımı olarak Echidna'dan sonra en beğendiğim cadıdır. Tembellik değil de şehvet cadısı gibi görünen bu karakter hem ağırbaşlı yapısı hem de mantıklı diyaloglarıyla kalbimi kazandı. Subaru'nun da katıldığı çay partisi sırasında Subaru'nun yaptığı seçime saygı göstermesi de ayrı bir hoşuma gitmişti. Bu karakterden hep tembel ama şerefli ve ağırbaşlı bir karakter izlenimi alıyorum. Ayrıca orijin hikayesi hoşuma gidiyor. Sekhmet ablamızı buraya koyuyorum. Minerva, cadılar arasında tasarım olarak en sevmediğim karakterdir.
Bu denli ciddi bir hikayeye Sailor Moon'dan fırlamış bir tasarım hiç yakışmıyor bence. Hele bir de ikinci sezonda yeteneğine kalp efektleri falan eklemişlerdi. Tasarımını bir kenara koyarsak karakterin kişiliğini ve yeteneğini seviyorum. O kadar gücüne rağmen bir sineğe bile zarar veremeyecek olması komik ama güzel çelişki yaratıyor. Ayrıca kendisi cadılar arasında en insancıl ve duygusal karakterdir. Her ne kadar sonuçları kötü olsa da hayatının büyük bir bölümünü insanlara yardım etmeye adamış olması onu daha bir sevilesi yapıyor. Kendisini kalpler eşliğinde buraya bırakıyorum. Typhon benim için hep arada kaldığım bir karakter olmuştur. Karakterin güçleri ve gücünün işleniş şekli aşırı hoşuma gidiyor. Geçmişinin diğer cadılara göre daha felsefi bir arka plan taşıması ve karakterin otoritesinin hala gizemini koruması onu ilginç bir karakter haline getiriyor. Fakat ilk gördüğümden beri neden diye sorguladığım büyük bir sıkıntı var. Abi, karakterin tasarımının çocuk olması yetmezmiş gibi bir de kostüm tasarımı iç gösterecek şekilde yapılmış. O Otsuka Shinichiro bu tasarımı yaparken ne düşünüyordu bilmiyorum cidden. Ayrıca genel olarak cadıların çocuk karakterler olarak resmedilmesi ciddiyet bakımından sıkıntı yaratıyor. Bütün bunları bir kenara koyarsak Typhon benim sevdiğim karakterler arasındadır. Daphne de aynı şekilde Typhon gibi saçma tasarıma sahip bir karakter. Tekrar aynı şeyleri tekrarlamayacağım ama Typhon için söylediğim her şey Daphne için de geçerli. Daphne belki de cadılar içinde en trajik geçmişe sahip karakter. İçinde barındırdığı felsefe ise çok hoşuma gidiyor. Ne demişler? Birini öldürmek için yola çıkıyorsan önce kendi mezarını kazacaksın. Tamamen bu düşünceden yola çıkarak yaratıyor cadı yaratıklarını. Her ne kadar insanlığın en büyük tehditlerinden birine dönüşseler de bence oldukça saygı duyulası bir düşünce şekli. Kendisini kankası Typhon'un yanına koyuyorum. Carmilla, cadılar arasındaki en silik karakterdir benim gözümde. Ama bunu kötü anlamda söylemiyorum. Çünkü karakterin böyle olmasının bir nedeni var. Kendisi insanları istemsizce etkilediği için bilerek silik bir karakter olmaya çalışıyor. Fark ettiyseniz çoğu karakter hep bir zıtlık içerisinde. Carmilla da bu zıtlıktan nasibini alan bir karakter. Kendisi şehvet cadısı olmasına rağmen gerek karakter tasarımı gerekse kişiliği onu geri planda tutuyor. Kendisini özellikle sevdiğim söylenemez ama sevmiyor da değilim. Cadılar arasında en ilginçlikten uzak karakter benim için. Şehvet cadımızı buraya bırakıyorum. Ben ReZero'yu bu kadar seviyorsam bunun en büyük nedeni Satella karakteridir. Noveli ilk okumaya başladığımda beni hikayenin içine çeken asıl konu Satella'nın arkasındaki gizem perdesiydi. Neden hiç tanımadığı Subaru'yu seviyor, neden onu bu dünyaya getirdi, neden bütün dünyayı karanlığa boğdu derken bir bakmışım okudukça okuyorum. İşin komik yanı aradan neredeyse on sene geçti ve hala bunların cevabını bilmiyoruz. Karakterin hem komplike bir yapısının olması hem de serinin ana gizem unsuru olması falan derken kendisini rahatlıkla en tepeye yerleştiriyor. Felt bütün kraliyet adayları arasında en az sevdiğim karakterdir.
Niye diye sorarsanız inanın bilmiyorum. Karakterin tasarımı ile ilgili bir derdim yok. Karakterin kişiliğiyle alakalı bir derdim de yok. Sanırsam sadece ilgi çekici bir karakter olarak görmüyorum Felt'i. Diğer bütün kraliyet adayları bir şekilde ilgimi çekerken bu karakter hem varoş hem de sıkıcı geliyor bana. Ayrıca kızım, senin elinin altında Reinhard gibi bir adam varken nasıl bütün başarımları diğer adaylara kaptırabiliyorsun? Kız oyuna hileyle başlamış. Ona rağmen bir işe yaramıyor. Her ne kadar taht onun hakkı olsa da umarım kazanamaz diyerek kendisini buraya koyuyorum. Anastasia serinin başlarında mesafeli olduğum ama hikaye ilerledikçe sevdiğim bir karaktere dönüştü. Oldukça ilgi çekici bir karakter kendisi. Tüccarlıkla kafayı bozmuş, bu tutkusunu geliştirerek en büyük casus ağlarından birini kurmuş bir karakter. İlk sezonda Subaru'nun karakter gelişimi için büyük bir itici görev de gördü. Subaru, beyaz balinayı avlayıp bunun üzerinden insanlarla pazarlık yapabildiyse bu tamamen Anastasia'nın ona öğrettiği hayat dersi sayesindeydi. Diğer bütün kraliyet adayları nüfuzlarının ve başkalarının gücü sayesinde halihazırdaki konumlarına gelse de Anastasia tamamen elleriyle kazıyarak geldi bu konuma. O yüzden bir sahibi hak ediyor diyerek buraya koyuyor. Crusch benim koca bir seride en sevdiğim ilk üç kadın karakter arasına girer. Dürüstlük desen onda, mertlik desen onda, strateji desen onda. Hükümet gibi kadın resmen. Beyaz Balina Savaşı'ndan sonra bütün şöhreti kendisi alabilecekken Subaru'nun hakkını vermesi falan mükemmeldi. Oldum olası hem savaşçı hem de yönetici olan kadın karakterleri sevmişimdir. Her ne kadar hafızasıyla ilgili sıkıntılar yaşasa da hiçbir şey hatırlamaz haliyle bile eline kılıcını alıp çıkıyor savaş meydanına. Kraliyet adayları içinde tahtı en çok hak eden karakter Crush'tır benim gözümde. Favori kraliyet adayımı buraya bırakıyorum. Ben her ne kadar tsundere karakterleri sevsem de Priscilla'dan bir türlü haz edemedim. Tabii bu düşüncem serinin ilk kısımları için geçerli. Hikaye ilerledikçe Priscilla en sevdiğim kadın karakterlerden birine dönüştü. Spoiler vermemek için neden fikrimin değiştiği üzerine çok konuşamıyorum. Ama bilenlerin anlayacağı üzere dans sahnesi demek istiyorum. O bölümü okurken zihnimde öyle mükemmel bir sahne canlandırdım ki en kral stüdyo o kısmı anime haline getirse bile zihnimdeki ihtişamına yaklaşamaz. Ayrıca karakterin verdiği kararlar falan takdire şayan hareketlerdi. Priscilla çok rahat tepedeki yerini alır benim için. Sıra geldi son kraliyet adayımız ve serimizin ana kadın karakterine, Emilia. Benim için karar vermesi zor bir karakter açıkçası. En sevmediğim kadın karakter tiplemesi sürekli yardıma muhtaç ve saf kadın karakterlerdir. Emilia, kendi hikayesinin kırılma noktasına kadar böyle bir karakterken hafızasını geri kazanmasıyla beraber oldukça takdir edilesi bir karakter haline geldi. Yazarımız Emilia'nın serideki en saf ve iyi niyetli karakter olmasını istemiş ve karakteri ona göre yazmış. Normalde böyle beyaz karakterler çok hoşuma gitmez. Daha önce de dediğim gibi ben gri karakterleri daha çok severim. Ama bu durum Emilia için bir istisna teşkil ediyor.
Çünkü Emilia'nın bu saf ve iyi yürekli karakteri onu taşıyan unsur haline geliyor. Emilia, bu serinin meleği niteliğinde bir karakter diyebiliriz. Karakter gelişimi olarak büyük bir yol kat etmesinden dolayı da iyice sevdiğim bir karakter haline geldi. Ametist gözlü cadımızı buraya bırakıyorum. Şimdi gelelim belki de koca bir seride en sevmediğim karaktere, Puck. Şunu belirtmem lazım ki ben animelerdeki maskot karakterlerden nefret ederim. Bu karakterlerin bütün amacı tatlı görünerek oyuncak satmak üzere kuruludur. Puck ise tam olarak böyle bir karakter değil. Hikayeye önemli ölçüde hizmet ediyor kendisi. Ama tasarımını illa böyle mi yapmanız lazımdı diye sormak istiyorum. Normal bir kedi gibi gözükse daha iyi olmaz mıydı? Tasarımının berbatlığını bir kenara bırakırsak kişilik olarak da sevmiyorum bu karakteri. Animede fazla yansıtılmasa da novelde çok sinir bozucu bir karakter bu arkadaşlar. Ne zaman önemli bir olay olsa Puck kardeşimizi göremezsiniz orada. Hem hiçbir işe yaramaz hem de Emilia'ya bir şey olursa acısını Subaru'dan çıkarır. Sanırsın Subaru, Emilia'nın anlaşmalı ruhu. Sevimsiz kedimizi buraya bırakıyorum. Julius, erkek karakterler arasında en delikanlılarındandır. Bu adama nihai şövalye denmesinin bir sebebi var. İlk sezonda Subaru ile olan kavgasından dolayı çoğu kişi Julius'a nefret duysa da orada bile aslında Subaru'yu koruyordu bu kardeşimiz. Ark altı ile beraber Julius'a karşı sevgim katlanarak arttı. Subaru'nun sırtını yaslayabileceği güvenilir bir yoldaş haline geldi. Sırf bunlar bile Julius'u sevmem için geçerli nedenler. Julius'u kısaca özetlemem gerekirse beş kişilik bir ortamda dört dilim pasta varsa ben pasta sevmiyorum diyen adamdır kendisi. Nihai şövalyemizi buraya koyuyorum. Felix seride bir diğer uyuz olduğum karakterdir. Dünyanın en iyi şifacısı olması bir yana ağzıyla balık tutsa gene sevemem bu karakteri. Çünkü koca seride bu kadar bencil ve tek taraflı düşünen çok az karakter var. Karakterlerin yüzlerine karşı iyi konuşup arkalarından boş boş konuşan bir karakter. Subaru bunlar için beyaz balina yavlamış, bu hala cadı tarikatı bize sizin yüzünüzden saldırdı diyerek müttefikliği bozmaya çalışıyor. Crush'ın bedeni lanetlenmiş ve Subaru dokunarak laneti geçiriyor. Hasta yatağında yatan Crush, yapma, kendine zarar verirsin derken Felix bilerek yapmasına izin verip ses çıkartmıyor. Dünyayı tehdit eden bir sorun var. Herkes bunun için çabalarken bu gitmemek için kırk takla atıyor. Allah'tan güncelde iş yapmaya başladı da biraz nefretim azaldı. Kendisini bizimle değilsin diyerek buraya atıyor. Serinin yaşlı kurdu Wilhelm. Seride en saygı duyduğun karakter kim deseler direkt Wilhelm derim. Ne ararsan var bu karakterde. Subaru ile olan iletişimleri aşırı hoşuma gidiyor. Wilhelm'i eleştirebileceğim tek bir nokta var, o da seni seviyorum demek için yüz yıl beklemesi. Her ne kadar sonunu bilsem de sadece animeyi izleyen insanlar kabuz olmuştur bu sahnelerde diye düşünüyorum. İzleyenlerin çoğu burada bana katılmayacaktır diye düşünüyorum. Zira seriyi sadece animeden takip eden insanların çoğu bu animeye Reinhard Edit'i izleyerek başladı.
Özellikle yaşça genç arkadaşlarımız güçlü karakter görmeyi seviyorlar. Reinhard da onlara bu istediklerini güzelce veriyor. Benim Reinhard'ı o kadar sevmememin nedeni ise karakterin çok bir derinliği olduğunu düşünmemem. Bakın, yanlış anlaşılmasın. Karakter kötü yazılmış demiyorum. Aksine yazar zaten Reinhard'ın böyle olmasını istemiş. Reinhard özellikle serinin en güçlüsü olması için yazılmış bir karakter ve özellikle iyilik timsali olması istenmiş bir karakter.
君は、お前は英雄だよ。英雄にしかなれない。
お前は英雄だよ。英雄にしかなれない。
İleride bunun neden böyle olduğu yazar tarafından açıklanacak. O zamana kadar ise benim gözümde karakter gelişiminden uzak, tek yönlü bir karakter olarak kalacak. Sıra serinin başka bir komplike karakterinde Roswall. Roswall oldukça sevdiğim bir karakter. Önceden de dediğim gibi komplike karakterleri seviyorum. Sadece komplike olmakla kalmayıp fazlasıyla zeki de bir karakter. Echidna'da olduğu şekilde Roswall'ın hamlelerini okumakta oldukça zor. Karakterin hırsla dolu trajik bir hikayesi var. Sadece orijin hikayesi bile karakterin ne kadar derinlikle yazıldığını gösteriyor. Karakter tasarımı ilk bakışta alakasız gözükse de aslında giydiği kıyafetler bile bir anlam taşıyor bu adamın. Bizim karakterlerimizin yanındayken güven veren, karşılarına geçtiğinde ise tedirgin eden, gizemli ve iyi yazılmış bir karakter. Kendisini şarkılar eşliğinde buraya bırakıyorum. Otto bu animenin ana espri malzemelerinden biri. Karakteri üzerinden bolca espri yapılsa da kendisi bizim grup için vazgeçilmez bir adam. Otto etkisiz eleman gibi gözükse de yapılan çoğu siyasi stratejinin arkasında o var. Otto'nun gruba katılmasıyla bizimkiler seviye atladı desek yalan olmaz. Ama her ne kadar önemli bir karakter olsa da gerek hikayesi gerekse kişiliğiyle öyle çok bayıldığım bir karakter değil kendisi. İç işlerinden sorumlu bakanımızı buraya bırakıyorum. Garfiel, ilk tanıdığınızda uyuz olduğunuz ama zaman geçtikçe sevdiğiniz karakterlerden biri. Eminim çoğu insan ilk gördüğü zaman uyuz olmuştur. Novel'de ilk karşıma çıktığı zaman bana yolda önünü kesen, I Q'su düşük T-Rex izlenimi uyandırmıştı. Tabi sonradan kendisini çok sevdim ama Subaru'ya olan tavrının hep çok ani değiştiğini düşünmüşümdür. Subaru'yu beş dakika önce gözünü kırpmadan öldürebilecekken sınamaya girmesi sonrasında aniden patron demeye başlaması çok hızlı oldu. Beraber biraz zaman geçirseler ve sonrasında bu olsa daha mantıklı olurdu sanki. Lazanya seven kedimizi buraya bırakıyorum. Petra seriyi sadece animeden takip edenler için şimdilik çok bir şey ifade eden bir karakter değil. Eğer noveli okuyor ama güncel değilseniz sizin için de çok bir şey ifade etmez. Ama güncel olarak takip edenler benimle hemfikirdir diye düşünüyorum. Petra tam bir kraliçe.
Spoiler vermemek için daha fazla şey söyleyemiyorum ama Tappei'nin bu karakteri köyden çıkarıp getirdiği nokta muhteşem. Kendisi bu yeri sonuna kadar hak ediyor. Çoğu kişiyle uyuşmadığım başka bir seçeneğe daha geldik. Ram'ı her ne kadar sevenler olsa da sevmeyenlerin sayısı çok daha fazla. Sevmeyenlerin nedenini anlayabiliyorum ama hak verdiğim söylenemez. Ram her ne kadar uyuz bir tsundere gibi gözükse de aslında en başından beri Subaru'ya çok büyük ölçüde destek olan bir karakter. Ram, Subaru'ya işkence edecekken Subaru'nun acısına son veren kişi Ram'dı. Roswall'ın kesin emirleri olduğu halde ona karşı gelerek Subaru'ya destek çıkan kişi gene Ram'dı. Boynuzu olmamasına rağmen bütün savaşlarda kendini ön plana atan da Ram. Bu karakter sırf tavırları nedeniyle biraz yanlış anlaşılıyor diye düşünüyorum ve kendisini buraya bırakıyorum. Burada gene çoğunluğun dışında kalacağım gibi hissediyorum. Rem'i her ne kadar sevsem de maalesef milletin Rem diye kudurduğu ölçüde değil benim sevgim. Her şeyden önce her ne kadar gerekli gerekçeleri olsa da bu karakterin defalarca Subaru'nun içinden geçtiğini unutmamak lazım. Ayrıca ben öyle yapışık yandere karakterleri çok sevemiyorum. Satella hariç tabii. İlerleyen arklarda normale göre daha çok sevdiğim bir karakter haline gelse de aşırı sırnaşık geliyor bana. Ulan çocuğun Emilia'yı sevdiğini bile bile hala poposundan ayrılmayıp sülük gibi yapışıyor. İnsanın biraz kendine saygısı olur diyerek kendisini buraya koyuyor. Beatrice bütün seride en sevdiğim karakterler arasında çok rahat girecek bir karakter. Karakter tasarımının tatlılığından tutun da destek olarak üstlendiği role kadar her şeyle çok iyi bir karakter. Karakter gelişimi yavaş yavaş ve çok güzel bir şekilde işlendi. Aynı zamanda kendisi Subaru için bir sütun niteliğinde. Resmen ikisi birbirini tamamlıyor. Şöyle bir düşünüyorum ama Beako ile ilgili eleştirel olarak söyleyebileceğim hiçbir şey gelmiyor aklıma. Küçük ruhumuzu buraya bırakıyorum. Subaru'nun ailesiyle ilgili söylenecek çok bir şey yok. Kendilerini sadece bir bölüm için görmüş olsak da etkileri bende büyük oldu. Novelde o bölümü okuduğum zamanı hatırlıyorum. Şaka değil, okurken gözümden yaş gelmişti. Ailesinin Subaru'ya karşı olan tutumu o kadar güzel işlendi ki bu iki karakter de sadece bir bölümle efsane oldular benim için. İki karakteri de temizinden en tepeye bırakıyorum. Re:Zero tarihinin en büyük üç gizeminden birisi Aldebaran. Bu adamın Subaru gibi bu dünyaya ait olmadığını ilk öğrendiğim andan itibaren benim için bir merak konusu oldu kendisi. Karakterin tasarımından tutun da söylediği sözlere kadar her şey gizem barındırıyor. Videonun bu kısmına kadar geldiyseniz gizemi çok sevdiğimi anlamışsınızdır zaten. Karakterin geçmişini ve arkasında barındırdığı gerçekleri öğrendikten sonra ise ağzım açık kaldı resmen. Burada spoiler vermeyeceğim ama merak edenler kanaldaki videomu izleyebilirler. Aldebaran'ın varlığı bile Tappei'nin ne kadar iyi bir yazar olduğunu gösteriyor bize. Her açıdan çok iyi işlenmiş bir karakter. Kimse benim yarattığım seni yenemez diyerek kendisini en tepeye bırakıyorum. Evet, geldik listenin sonuncusuna. Subaru'yu anlatmaya nasıl başlasam bilemiyorum bile. Subaru, benim gözümde yazılmış en iyi protagonisttir. Daha önce dediğim gibi beni bu seriye bağlayan Satella'nın varlığı olsa da bu seriden bu kadar keyif almamı sağlayan ise Subaru'dur.
Ben oldum olası güç fantezisi seven birisi olmadım. Aksine güçsüz karakterlerin zorluklarla karşılaşması bana her zaman daha çekici gelmiştir. Böyle karakterler üzerinden karakter gelişimini işlemek çok daha eğlenceli çünkü. Ayrıca Subaru öyle diğer protagonistler gibi deli acılar çekmiş, travmalar yaşamış bir karakter değil. Hayatın içinden senin benim gibi tiplerin çektiği sıkıntılardan mustarip bir karakter. Bu da onu daha empati kurulabilir bir karakter haline getiriyor. Normalde sürekli kahraman kompleksine girip herkesi kurtarmam lazım diyen karakterleri hiç sevmem. Ama bu durum Subaru nezdinde farklı işliyor. Çünkü Subaru'nun olayı bu. Karakter gelişimini bir karakterde göster deseler ilk göstereceğim karakter olur kendisi. Bu hikaye her ne kadar fantastik bir evrende geçiyor olsa da Subaru yazılmış en gerçekçi karakterlerden biri olabilir. Subaru'yu gururla en tepeye bırakıyorum. Beklediğimden uzun bir video oldu. Normalde daha da uzundu ama çoğu karakteri çıkardım süreyi kısaltmak için. Bazı arkadaşlar sıkıntı yok, biz izleriz diyerek beni mutlu ediyorlar. Ama sorun izlenmesinden ziyade editinin çok vakit alması. Eğer beklediğiniz ama konuşmadığım bir karakter varsa yorumlara yazın, cevaplarım. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.